Eren abi gitti mi? Merhaba arkadaşlar. Ben Süleyman. Bir önceki videoyu çok beğenmişsiniz. Gene bilgisayarı ele geçirdim. Galiba Eren abi gene ortalıklarda yok. Beni özlediniz mi? Bir ses duydum galiba. Bugün yine sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'a bir sürü yeni şeyler gelmiş. Yeni bir karakter gelmiş. Dedeme benziyor galiba. Beyaz bıyıkları var. Dede sen misin? Dede. Oha, adamın sırtında pervane var. Dede siz uçabiliyorsunuz mu? Galiba saç kurutma makinesi var arkadaşlar. Bu karakterle oynamaya çalışacağım. İlk defa oynayacağım ben de. Böyle bir şeyler gelmiş. Bir sürü şeyler gelmiş. Çok güzel olmuş ya. Ben prensesi çok seviyordum. Bu prensesi çok seviyordum. Lütfen üzülme prenses. Söz veriyorum. Dededen sonra seninle de oynayacağım.
Şu dedeyle bir oynayalım ya.
Hesaplaşma. Dedenin güçlerini çok merak ediyorum.
Oyunun sesi kapalıymış lan.
Bu arada daha çok yeni bir video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya like atmayı sakın unutmayın. Like'ın ne olduğunu hala bilmiyorum ama siz lütfen atın. Karate yapı. Abla beni vurma. Abla beni vurma. Abla beni vurma. Abla ben artık güzel oynuyorum bir kere, tamam mı? Bence beni yenemezsin sen. He, ben senden yaşlıyım bir kere. Terbiyesiz kadın.
Kadın kafa yemiş ya.
Dedeciğim lütfen güzel oynayabilir misin? Ben de bu karakterle ilk defa oynuyorum arkadaşlar. O yüzden birazcık kötü oynayabilirim. Çözmeye çalışıyorum. Zehir atan bir tane abla vardı ya, ona benziyor. Diğer videoyu çok beğenmişsiniz bu arada. Çok hoşuma gitti. Çok teşekkürler. Galiba bu yalayda bir yerlerde gizli birileri var. Burada bir yerde gizli birileri var. Mortis! Kürekli amca. Abi lütfen beni öldürme abi. Abi Mortis abi burada saklanıyor. Aa kaktüs abi. Abi abi Allah'ını seviyorsan. Mortis abi çok tehlikeli bir abiye benziyor. Acaba bu karakterin ultisi var mı? Ulti ne onu bilmiyorum ama.
Hayır. Hayır. Ölüyorum. Ölüyorum. <laughs>
Ya anlamadım dede, sen nasıl oynuyorsun? Seni anlayamadım ben hala dedeciğim ya. Dedeciğim seni çözmem gerekiyor. Galiba gizlenerek oynayabilirsek yenebiliriz arkadaşlar. Aha ortalık karışıyor. Oha abi ne yaptın sen? Abi beni öldürüyordun sen. Abi siz Azrail misiniz? Adam beni öldürüyordu abi ya. Çok kötü ölüyordum ha. Abi seni sıkıştırdım.
Oha. Abi beni rahat bırakın.
Oo nasıl vurdum ha. Oha ultimiz gelmiş. Şu ultiyi bir kullanabilir miyim?
Oy nasıl vurdum lan?
Penguen abi beni rahat bırak abi. <laughs> Gene öldüm ya. Ama güzel bir karaktermiş. Dedeyi beğendim.
Dedeciğim çok güzel oynuyorsunuz ya.
Peki bu ne abi? Aa, PUBG gibi şeyler gelmiş oyuna. PUBG'de de vardı bunlar. Biletler gitmiş. Başka neler gelmiş peki abi? Başka oyunlar oynayabilir miyim? Sıcak bölge. Bu ne lan?
Yeni bir oyun gelmiş galiba ya.
Aa takım arkadaşlarım var.
Abiler.
Galiba bayrağı ele geçirmemiz gerekiyor. Ölmemem lazım. Takım arkadaşlarımı koymam lazım. Ölün lan. Ölün lan.
Hepiniz öleceksiniz şimdi. Bam! Biz kazanıyoruz, yaşasın. Robot abiler ölür müsünüz?
Ezikler, biz kazanıyoruz. <laughs>
Öldürdüm onu, öldürdüm onu. Madenci abi seni de öldüreceğim, kusura bakma ama. Yaşasın. Woohoo! Herkes ölüyor, herkes ölüyor. Kaçın. Adam bomba attı oğlum ya. Bunlar çok kötü oynuyor arkadaşlar. Bunlar noob galiba. Yaşasın, biz kazandık. Çok kolay kazandık. Bir de bu oyunda maç atalım o zaman. Bence güzel maç atabiliriz.
Düşmanlar kendinizi koruyun. Abi yoket atma, yoket atmayın.
Yoket çok vuruyor abi. Penguen abi sizi öldürebilir miyim? Allah çok kötü vurdu, çok kötü vurdu, çok kötü vurdu. Ölün ulan. Yuhu yaşasın. Olsun, topu kalede uzaklaştırmayı başardım bence. Abiler o topu alamayacaksınız ulan. O topu vermem, vermem. Ben bir dedeyim. Dedelere vuramazsınız. Ben bir savunma kralıyım arkadaşlar. Artık gol atma vakti geldi bence.
Yuhu top bende artık. Top bende. Gol atacağım ulan. Gol atacağım ya, bırakın ben beni. Wow!
Kaybediyoruz, gol geliyor, gol geliyor. Ne olamaz.
<laughs>
Gol attılar ya. Dedeciğim biraz güzel oynar mısın lütfen? Çok kötü oynuyorsun dede. Penguen öl lan pis penguen. Yaşasın, topu aldık. Herkesi öldürdüm. Herkesi öldürdüm. Hadi hadi bunu yapabilirsin. Gol atmam lazım. Gol atmam lazım. At lan golü. Dynamic abi gol at. Dynamic abi lütfen. Dynamic abi lütfen. Arkadaşlar takımımız çok kötü oynuyordu. Buradan teknik direktörümüze küfür edebilir miyim?
Fuck you.
Birazcık dedeyle elmas kapmaya çalışalım bence.
Tüm elmasları kapacağız. Uhu, Bibi öldü. <laughs>
Herkes ölüm ulan. Herkes ölüm. Barley abi ölür müsün abi? Abi öl abi. Arkadaşlar ben herkesi öldürüyorum. Siz oyun oynayabilirsiniz. Ben öldürüyorum. Siz elmas toplayın, elmas toplayın. Yaşasın arkadaşlar, çok güzel oynuyoruz. Çok güzel oynuyoruz. Bakın şimdi ne yapacağım? Bum balak, bum beyayak. Ne oldu lan bir anda? Verin lan tüm elmaslayımızı. Elmaslayımızı verin lan. Elmaslayımızı verin abi ya. Elmaslayımızı çalmışlar. Görmedim ben. Elmaslayımızın hepsini verin lan. Elmaslayımızı alamayacaksınız, tamam mı? Bayla abi öyle artık sen abi. Oo şu Bibi'de çok elmas var. Bibi'nin elmaslayını alın. Bibi'nin elmaslayını alın. Ama çok çekişmeli gidiyor arkadaşlar. Ölün lan, ölün lan, ölün.
Yaşasın, biz kazandık. <laughs>
Ne oldu lan, nasıl kazandık ama ne oldu, kaybettiniz ki? Bacak yo. Biz kazandık, biz kazandık. Ödül avı ne lan? Ödül avı diye bir şey gelmiş yeni. Burada ne yapmamız gerekiyor? Oo burada yıldız var. Kıyov abi, o Kıyov öldü. <laughs> Orada bir bombacı var. Bombacı şerefsiz. Kıyov abi, Kıyov abi, Pipi abla, Pipi abla. Seni çok seviyorum. Sen çok güzelsin abla. Abla bize vurma abla. Abla Allah'ın kitabını. Arkadaşlar burada bizi çok kötü dövüyorlar. Sanırım bu oyunu kazanamayacağız. Ben bu oyunu ilk defa oynadım çünkü. Hayır hayır. Benim bombayı oturtturdu adam ya. Bizim takım çok kötü oynuyor bence. Ben kötü oynamıyorum bir kere arkadaşlar, tamam mı? Kaç kez kargayı öldürdüm bir kere. Prenses abla senin ölme vaktin geldiğini düşünüyorum. Abla niye kaçıyorsun? Seni öldürecektim.
Aa, kafamı atladı.
Neden kafamı atlıyorsun? Öl öl pis karga, pis karga. Kargayı öldürdüm.
Kaybettik. <laughs>
Bence bu prenses yüzünden. Ben insanları gene döveceğim arkadaşlar. İntikamımı alacağım herkesten. Ben dedeyim. Dedelere karışamazsınız. Dedeyi rahat bırak. Dedeyi rahat bırak.
Dedeyi rahat bırakmalısın.
Ya neden dedeyi rahat bırakmıyorsun? Kötü insan. Tüh. Tüh. Tüküreyim sana ha. Sen hiç Süleyman tükürüğü tattın mı kötü insan? Ha ha ha. Deli bana bir sürü yıldırım verdi. Onun yıldırımlarını ben aldım. Ne oldu lan? Ha, ne oldu lan? Oo, bir tane daha yıldırım aldım. Hehehe. Onun yıldırımlarının hepsini ben aldım ki. 3 tane yük verdi bana. Yük ne demek bu arada? Hoppa, ölme vaktiniz gelmiş. Oha deli adam, ne yaptın lan? Hayır hayır, yaklaşma bana. Sen çok güçlü bir abiye benziyorsun. Adamın 8 tane... Au! Prenses gene bana vurdu lan. Prenses abla sen çok tehlikeli bir ablasın ya. Prenses öl prenses. Prenses öleceksin. Özür dilerim prenses abla. Yaşasın. Prenses abla öl artık. Burada adam vardı. <laughs> Orada adam olduğunu biliyordum ya. Bunları pusu kuruyor bana, pusu kuruyorlar. Neden bana pusu kuruyorsunuz ki ya? Pü pü pü. Terbiyesizler. Hırr, sizi uçurayım ha. Sizi çok pisisizim ha. Arkadaşlar ne olacak böyle ya? Hep ölüyorum ya. Artık profesyonel olma vakti geldi bence. Pem abla, Pem abla seni pemleyeceğim. Abla sen niye ölmüyorsun ki ya? Adam hack açmış arkadaşlar. Pem abla niye hack açıyorsun abla ya? Allah oyun gitti lan. Pem abla senin ölmen gerekiyor bence artık. Abla öl, abla öl, öl artık. Aa terbiyesiz kadın. Git lan buradan. Hayır. <laughs> Beni alanda öldürdü terbiyesizler. Buvok abi seni buvaya oturacağım. Oh penguen öldürdüm seni. He he he. Max abi sen de öldün ki. He he. Abla dikkat et, şurada Buvok vardı galiba. Penguen pis penguen pis penguen. Pü pü pü. Penguen öleceksin öleceksin. Hoppa dondiri dondiri. Lan bırakın lan benim adamımı. Uhu komba yaptım arkadaşlar, komba yaptım. Ölü lan. Aa ölmedi. Ama güzel savundum bence. Ha Max abi öldü bir kere. Buvok abi sen de öl. Buvok Buvok. Yaşasın. Hep benim sayemde attılar. Çünkü ben çok güzel oynuyorum arkadaşlar. Max abi çok kötü oynuyorsun lan sen. Sen niye bu kadar kötü oynuyorsun lan abi? Yaşasın, kalenin önü açıldı. Max cidden çok kötü oynuyor arkadaşlar. Gidin lan buradan. İkinci golü ben atıyorum. Woohoo! Öldüm olsun. Yaşasın. Benim sayemde attılar bence arkadaşlar. Woohoo! Süleyman çok mutlu oldu. Oley, topu ben aldım. Topu ben aldım. Kimse beni ellemesin, ben gidiyorum arkadaşlar. Hayır hayır ölmeyeceğim ki. Ha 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 ölmedim ki, ölmedim ki. Bibi abi deli misin sen? Abla abla git abla. Bibi abla. Ablacım ölür müsün artık? Bibi abla ölsene. Hayır Frank abi, Frank abi beni bırak, beni bırak. Lan kaleye çok yaklaşmışsınız oğlum siz. Sizi döverim lan. Bırak lan o topu manyak. Bırak o topu ya, deliymiş lan bunlar. Ölün lan. Uhu yaşasın. Wow çok güzel. Bu savaş topunda çok işe yarıyormuş arkadaşlar bu asker.
Yaşasın yaşasın, yaklaşın yaklaşın. Al topu gol at, topu gol at, top gol at, gol at, gol at. Abla siz çok kötü oynuyorsunuz ya. Facık you ya, cidden facık you yani abla. Burada sıkıştım ulan. Oğlum herkes benimle uğraşırken gol atsanıza. Deli misiniz lan? Bunlar deliymiş arkadaşlar, çok kötü oynuyorlar ya. Hayır ya, gol atacaklar, gol atacaklar. Ne yapıyorsun? Oh be Sprout abi sen adamsın lan. Ultimiz yok ama ne yapacağız burada? Çay mı içeceğiz abla yani? Yaşasın. Hayır ya, tam ultimi uzaklaştırmıştım. Ne biçim oynadınız lan? O kadar gol pozisyonu verdim lan size. Hadi gol atın lan, gol at lan, gol at lan. Fuck ya. Böyle bir oyun oynayabilir mi arkadaşlar ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir tane de oynayacağım, bana ne, küstüm ya. Git gol at, git gol at. Herkes arkamızda. Ya manyak çocuk. Git gol at, git gol at. Mortis, Mortis. Yaşasın, yaşasın. Hep benim sayemde, bir kere ben destekledim. Herkes öldü bir anda. Hadi gol atın, çabuk gol atın arkadaşlar. Çabuk gol atın. Çabuk gol atın. Yaşasın. Woohoo. Bir kere yıldız oyuncu bendim ama galiba hile yapmış Mortis. Olsun, çok güzel bir oyundu. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız bu videoyu like atabilirsiniz. Eren abi bir bilgisayarını almak çok eğlenceli oluyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ben Eren abi gelmeden kaçacağım. Kapı sesi geldi zaten sanki, ben kaçıyorum. Daha çok ben de video istiyorsanız like atmayı sakın unutmayın.
Bye bye.